Babatorik.
Türkiye Spor Toto Kupası A grubunda Ankaragucu Samsunspor'u konuk ediyor. Açıkçası hani bizim söylemekte ya da hani telaffuz etmekte zorlandığımız kupalar icat oldu, turnuvalar icat oldu, playofflar icat oldu. Çok tuhaf, çok acayip bir seneden geçiyoruz. Şimdi bu maçlar neden oynanıyor sorusunun çok fazla cevabı yok. Hani hep diyoruz eğlence sürsün, hep biz başka yerlere bakalım istiyor insanlar. Yine biz bunlara bakıyoruz. Ankaragucu ile Samsun karşılaşıyor. İki takım da ligden düşen takımlar. Şimdi ilk maçlara bakacak olursa, ilk maçtaki kadrolara bakacak olursa iki takımın da daha çok hani artık bütün düşüncesinin birinci lig olduğunu, ya Bank Asya'da daha iyi tutunmakla daha farklı şeyler yapmak istediklerini görebiliriz. Bence hani biraz daha böyle buna hazırlık. Yani yabancı oyuncuları oynatmamış mesela Samsunspor ilk 11'inde. Ankaragucu'nun zaten böyle bir lüksü bile yoktu. Sene boyunca zaten özellikle ikinci devre boyunca bunu yaşadılar. Yani enteresan bir maç olacak. Ben bu maçlarda ne skor söyleyebileceğimizi ne yani çok rahat şeyler söyleyeceğimizi düşünmüyorum ama gollü geçiyor maçlar. Şimdi maç başına 4.75 bir gol ortalaması var ki bu çok iyi bir ortalama. Yani biliyorsunuz belli şeyler o 4-6 gol aralığı 7 ya da 7 artı falan böyle iyi oranlar verirler. Gerçi normalde maçlara baktığımızda hani taraf bahsinde de iyi oranlar veriyor. Şimdi o yüzden açıkçası çok bu anlamda kestirilecek bir şey değil ama ben sizlere yani şunu söyleyebilirim. Hani belli şeylerde hani yapılmış kuponlarınız oluyor. İşte o kuponlara eklemek için böyle sürprizler aramak için gol tercihlerine yönelebilir. Yani orada 7 artılar, 4 4 6 gol falan bunlar da bu maçlar için düşünülecek şeyler ve bu turnuva belki de bu anlamda oranlarınızı yükseltmeye, kuponlarınızı yükseltmeye yarar ama onun dışında ne hiçbir şeye yaramaz. İşte Ankaragucu ve Samsunspor ligden düşerken biraz 3-5 kuruş belki ceplerine koyacaklar. Bu maça gelecek olursak dediğim gibi yani iki takım da artık Bank Asya hesapları yapıyor. İki takım açısından da bence önemli olan şey yeni bir kadro oluşturmak. Yeni bir sezona girerken kendinizi göre, kendi yapacaklarını kararlaştırmak. Belli oyuncu değişiklikleri olacaktır. Hani yani iki takım da kadrosundan gidenler gelenler olacaktır ama bu biraz daha bunun deneme maçı ya da erken hazırlık maçı diyebileceğim kategoride. Çünkü ben de açıkçası ne söyleyeceğimi bilemiyorum. O yüzden bu maçla ilgili yorumum gol tercihleri olacak. Ben de sizlere gol tercihlerine yönelmenizi tavsiye edeceğim.
Babatorik.